Ama Kuşadası çok güzel.
Güzel şey.
Kaptan kahve istiyor mu?
Yok yok, gerek yok.
Kaptan bizim maaş ne oldu ya?
Yatar yatar, yarın yatar.
Yarın yatar, merak etme.
Yarın yarın diye diye bir ay da oldu ya.
Yatar yavrum yatar.
Burak sen ne kadar maaş alıyorsun kanka?
Bir patrona söyle de yatsın bir maaşlar.
Hadi
Sen ne kadar maaş alıyorsun?
Ya bu yatar.
Sen ne kadar?
sünnet falan olsan bahşiş falan takardık ya ama
Ben sünnet oldum zaten abi.
kaçırdın davayı o zaman.
Ben sünneti 4. sınıfa falan giderken oldum.
Olsun, bir kere daha ol ve bahşiş takacağız.
Bir daha olamam abi.
Yalandan sünnet yok.
Oyun parası çıkar.
Abi ben sana para vereyim. Sen sünnet.
O kadar yani, o kadar kötü diyor ne?
Ya benimkini dikiş yaptılar, kardeşiminkini klipsi yaptılar.
Bu da kadar madar yok baba, yapıştı.
Bu arada şeylerde hani kontrol noktasına geçiyorsun ya.
İleride görürsünüz nasıl liraya
2 kilometre sonra falan şey hız şey oluyordu, radar oluyordu. Bir de kontrol noktasında mesela yolcu aldığın, indiğin şey takograf falan göstermen lazımdı.
Diyoruz oğlum o kadar. Takografta ceza yiyen çok oluyor.
Aynen. Hatta şey mesela şoför uyuyor ya, senin takografın oldu, onunkini takıp gidersen ceza yeni alıyorsun. Biz mesela bir kere öyle yapmıştık.
Abi takograf öyle bir şey oldu ki artık uyuduğun saate kadar yazılıyor ya.
Tabii. Hepsini yazıyor.
Yazmaz mı?
Ya tam bir otobüsçüymüşsün ha sen.
Niye abi?
İyi süren yolda. Bir Burak'ta biraz şey az bir şey yamukluk var. Ona öğretmek lazım bir ara.
Abi buradan otobüse geçince garip oluyor.
Biraz daha geniş oluyor kanka.
Aynen mesela onu ayarlayamıyorum.
Biraz daha geniş alacaksın.
Tekerlek tam altında ya bu sefer. Mesela ben ilk otobüs şeyle seferine gittiğimde çarpacak kaptırıp çarpacağız abi, frene bas diyorum. Ama böyle çok milim şeyle dönüyor oradan.
Biz ne yapardık biliyor musunuz? Mola verirdik ya. Bir yarım saat sonra falan ikram verirdik. Kimse istemezdi tabii, karınları doyun.
Değil mi?
Tasarruf ederdik.
Genelde öyle yapıyoruz da. Ama ben hep yiyordum. Maksat zarar olsun.
Ben hatta iki üçer üçer tane ne alıyordum?
Ben de maksat verdiğim paranın acısını çıkartayım. Hep su içiyordum. Boyuna su içiyordum, sudan zarar yapsın diye.
Abi o kola mola getiriyorlar ya. Abi sen bana kola getir. Sen bana
<coughs> Bu arada söyleyeyim mi? Sular yani sizin içtiğinizden daha fazladan daha fazla var. Orta kapı var ya abi, orta kapı. Yukarı merdivenden çıkarken solda bir kutu gibi bir şey var. Üstü açılıyor böyle.
Dolap ora. Ora dolap.
Orada işte bayağı 300 tane falan su koyulabiliyor oraya. Eğer genişse, bizimki genişti.
Çöp otobüsüne hiçbir zaman su olmamış.
Ben şey mi?
Can ne yaptın?
Abi yol iki şerit diye biliyordum ben.
Kaçırdın bir şeyi.
Tek şeride düşüyordum.
İşte abi metroyu görüyorsun.
Lan o arkamdan da İstanbul seyahat geliyor.
Evet.
Ben ne güzel yavaş yavaş gidiyorum.
Bu arada metronun arabaları hep bakımsız ve çok eski oluyor.
Evet.
Söyleyeyim.
Evet.
En yeni arabalar şeyde var. Kamil Koç
Kamil Koç'ta var.
Tamam koştu.
ve Ulusoy.
Ulusoy'da artık yok. Eski araba kullanıyor. 2017 falan.
Kanka şimdi eski araba kullanmaların bir yandan şeyi şu. Yeni araba otomatik ve şoförler eski olduğu için eski araba veriyorlar.
Öyle şey olur mu ya?
Sen, abi şöyle bir şey var şimdi. Sen 30 senelik Kamil Koç'ta şoförsün. Ve kendi altındaki otobüs kendinin. Kendi otobüsün sadece firmaya kiralı otobüs.
Doğrudur.
Öyle bir şey olduğu zaman senin arabayı yükseltmeye zamanın olmadığı zaman ne yapacaksın?
Abi
Mecburen eski otobüse devam edeceksin.
biz şey yapmıştık. Eski otobüslerin hepsini sattık. Yeni otobüs aldık işte. Biz şoföre verdik. İlk yolcu adam bakıyor debriyaj yok, frene basmadı. Gitti trenin ucundan dokundurduk. Adam fark etmedi ama. Adam diyor debriyaj yok, debriyaj yok diyor.
Dokundurduk mu?
Vites atarken vites atmaya çalışıyor böyle.
Ne olacak oğlum, 30 senedir adam debriyajlı araba kullanıyor. Bir anda otomatiğe geçince
Ben diyorum şey olmuyor ki.
fark ettiysen zaten yeni otobüsler hep yeni şoförlere geberiyorlar. Taze şoförlere.
Aynen.
Aynen aynen, şey yaşlara vermiyorlar.
Alışsın diye.
Mesela biz şey vardı bizde. İki tane mi ne üç tane Travego vardı yeni model. 2016 falan. Bizde hep şey vardı. Üç tane falan Travego varsa altı tane yedi tane Man ve Neoplan var.
Yapılan güzel araba ya.
Bu arada Neoplan ciğerli.
Setra da çok güzel. Setra da çok güzel.
Setra'yı çok tercih etmiyorlardı ya bizim o dönemde.
Setra'nın parçaları çok ucuz ama yani ne bileyim. Direksiyonu böyle çok sert yani.
Az yakıyor diyorlar.
BMW'nin direksiyonu
Travego'dan daha az yakıyor diyorlardı bir ara.
yok abi ya, alakası yok.
Abi ciğer olarak Neoplan ve Man acayip iyi.
O az yakma olayı adamın o ayakla alakası. Kendisi ayarlıyor ya. O her sürücüye göre değişiyor.
Biz bir kere sefere gidiyorduk, tamam mı?
Tamam.
Bir baktık bagajları kontrol ediyoruz, bakalım kedi ölmüş. Ölü kedi gördük şeyde bagajda. Bize şey bağım dedi, diyor ki
Kolay geçmiyor.
Bagajda kedinin ne işi var ya?
bir tane muavine diyor ki bir tane kedi bul şunun içine koy diyor. Sonra indik bavulları verirken kediniz ölmüş şu yolculuk sırasında. Biliyorum biliyorum zaten ben onu gömmeye getirmiştim köye diyor.
Al işte.
Biz bir koptuk var ya, kedi yakaladık kedi. Kedi yakaladık bildiğin.
Ölmüş kedi kokar ya.
Çok kötü koktu ya. Acayip koktu.
Ya onun içine bak poşet ısar da yani hiç kokmasın.
Kokar tabii ya.
Poşetin içinde kalsın.
Biz zaten ondan sonra otobüs sattık.
Zaten bir daha otobüs kullanılmaz zaten.
Metro nereye gideceksin metro?
Abi şey ya otobüs yani 3 ayda falan bir motor yiyor yani.
Oğlum kaç kilometre yapıyor.
Benimle de alakası var.
Araba kullanmaya da bağlı da yani kaç bin kilometre yapıyor oğlum, kaç kere kilometre çeviriyor kim bilir o otobüsler.
Biliyorum biliyorum zaten geliri yüksek ama gideri de çok.
Ona göre işliyorsun kanka ama baktığın zaman.
Şu an bir sıfır motor yaptırmaya kalksan bir otobüse neredeyse bir bakarsan 50-60 milyardan daha fazla bir rakamdır.
Ne 50-60 milyarı şimdi baktığın zaman daha pahalı.
Abi zaten sıfır motor takmıyorduk ki, hep ikinci el takıyorduk.
Çünkü motorun aynı oluyor. Biz onlar
Yani sıfır motor da taksan sonucu yine aynı olacak. O yüzden biz hep ikinci el takıyorduk.
bir de kazalı otobüslerden
Yok biz kazalardan almıyorduk.
motor arka tarafta ya. Önden kaza
Tabii kaza yapınca yolculara hiçbir şey olmuyor. Sadece şoför biraz tehlikeye giriyor.
ama hangi durumda olduğuna göre değişiyor.
Oğlum bak, bir otobüs kaza yaparsa yolcuların hangilerine hiçbir şey biliyor musun? Orta kapının orada oturanlar hiçbir şey olmuyor.
Önünüzde bir tane araç varsa selektör atın, sağ tarafa atıyor kendini.
Fark ettiysen çünkü arkadan çarpsa arka yolculara sıkıntı. Önden çarpsa öndekiler sıkıntı ama ortadaki
Yandan çarparsa sıkıntı olmuyor.
Yandan çarparsa.
Abi şey ya.
Yandan bir tek tır çarpması lazım.
Kışın bilet satmıyordu.
Tır.
Şey zararına gidiyorduk biz kışın. Kimse gitmiyor ya bir yere. Hep zararına satıyorduk.
Ha oğlum başına işte şeyin arabası. Astor'un arabası sıfır. Sıfır yani sıfır Mercedes Travego yani yeni kasa. Arabanın önü pert.
Şimdi çok satıyorduk ya. Genellikle doğu tarafına gidiyor ya.
Burak sen de klip de almıyorsun ha, bak ne güzel yollarda gidiyoruz bak.
Abi klibini nasıl alayım? 10 saniyede bir klip mi alayım?
Twitch'ten alıyor.
Sen yayın tekrarını at.
Onu nasıl atıyoruz ya? Yani tekrar yayın mı yapıyoruz?
Abi.
Yok.
Tır sana aferin.
Öyle değil.
Sol şeridi kilitledin.
Ama şöyle diyeyim, tırcılar otobüsler arasında çok iyi anlaşıyorlardı.
Tabii canım. Arka taraf yavaş gelin, sol taraf.
O tarafa doğru geçmeni tavsiye ederim.
Erzincan'ın girişindeyiz. Erzincan'a girdik.
Erzincan'ın girdik.
Eskiden insanlar aktarma yapıyordu, tamam mı? Artık aktarma yapmak yasak yolda o şey konuşamadım.
Evet.
Yolcu indirmek bindirmek yasak artık.
Evet, benzinliklerde yapıyorlar şimdi aktarmayı.
Aynen. Yoksa eskiden yolun ortasında bekliyorlardı. Belirli noktalar vardı aktarma yapmak için. Ben aktarmalardan gelen parayı ben çöküyordum. Bana vermiyordum.
Bak yapay zekaya bak, kırmızıda geçti.
Görüyorsun abi.
Kırmızıda yapay zeka kırmızıda geçti, bana yandan çarptı.
Bak uyanık yapay zekaya bak.
Tam götürdük reis'e. Büyük reis. Senden az çekmiyor.
En güzel zevk veren ne biliyor musun? Sabahın altına dinlemedesinden bir çorba içiyordum var ya, çok güzel oluyordu.
Soğuk havada.
Evet evet, bir de biz dışarı oturuyorduk bilerek açılsın diye uykumuz. Bir yandan donuyor, o kaşığı alıyorsun ya kaşıkla. İçini ısıtıyordu böyle.
Güzel günlerdi be.
Öyle günler kötü olur mu oğlum hiç?
Biz firma...
Şimdi adamlar mazot bilet fiyatını çıkartsa, düşürse mazottan karı. Bu sefer mazottan zarar ediyor. Yükselse satış yapamıyor. Yavaş gelin, ileride yol tek şerit.
Biz zaten şu pandemi girmeden önce sattık her şeyi.
İleride yol tek şeride düşüyor, haberiniz olsun.
Tamam.
Ya
Biz Allah'tan pandemiden önce her şeyi satmışız.
satmasaydınız kalırdı elinizde.
Kanka biz firmayı direkt sattık Ankara'yı.
Biz mesela yurt dışına da şey yapıyoruz. Yani çıkış yapıyoruz. Turgut Reis olarak. Hop abi kaza var ileride. Yok ya.
Biz benim babam da bayağı şey tırmır her şeyi sürebiliyor. Ehliyeti bayağı var. Mesela bir tane şoför eksik olunca ben diyor ki şoför almaya gerek yok. Ben varım ben giderim diyordu. Yani ben peşine hemen takılıyordum.
İyi yapıyorsun.
Sana şöyle diyeyim. Bütün filmleri bitirmiş olabilirim. Otobüsteki filmleri.
Ne filmi?
Onların hepsi eski filmlerdi ya.
Otobüse öyle filmler var ya abi.
Hepsi eski filmlerdi. Benim canım sıkılıyor izliyor.
Artık yenilemişlerdi onları ya. Eskiden öyleydi.
Hadi be ana, yol iki şeride çıktı, hala adam mıy mıy gidiyor.
Bizim şeyde otobüste abi Türk filmi bulamazsın. Hepsi Azeri.
Bu gelen otobüsler hangi firmadan?
Turgut Reis'in firması nereye olacak başka? Doğu arabasını.
Van Turizm, Van Turizm oluyor değil mi?
Sen niye şimdi Doğu arabasına küsledin?
Doğu arabasına kötü demedim lan. Doğu karşıdan gelen otobüsler dedim, Doğu arabasıdır ne olacak başka dedim. Evet şu perdeyi bir açayım, şu benzin
Hep Akdeniz arabası var ya abi. Benim çıktığım yeri gör. Hep metronun araçları var ya.
Metro da iyi para kazanıyor ha. İsim yaptı ya bir ara.
Metro bu arada çok kötü.
Evet.
Artık çok şey almıyor metro zorunda kalmadıkça.
Böyle insan davranışları böyle değişik yani. Ne bileyim üstüne de
Kamil Koç da o kadar iyi değil. Kamil Koç da o kadar iyi değil.
kanka yani Kamil Koç en azından her insana eşit bir şekilde davranıyor.
Oğlum,
Ama metro öyle değil kanka. Metro mesela üzerine bakınıyor. Ha bu adam zengin diyor, buna güzel davranıyor. O mantıktan ilerliyor.
oğlum şimdi şöyle bir şey var. Millet şu anda parasına göre bilet alıyor. Kimse gidip 180-200 lira bilet almıyor ki.
O yüzden hep işte metro seçiyorlar. Metro ucuza yapıyor bilerek.
Adam bir de zamanında isim yaptı.
Bir de işte şeyde Otogar'da şey olur mesela. Oraya uzaksa mesela bir tane şey gönderir. Adam gönderir. Saat başına mesela 20 lira verir. O adam bağırır orada. Uludağ Uludağ şey böyle Kuşadası'na falan gider diye. Genellikle çok büyük firmalara almazlar öyle. Giden yerler hep küçük firmalardan alır. Çünkü biletler ucuz ya.
Ben bir ara bir tane turla İstanbul'a gittim AST diye. AST Turizm. ATS mi AST mi öyle bir şey olması lazım.
AST. İstanbul'da sadece AST.
Tamam mı?
AST'dir o.
ATS olması lazım lan.
ATS değil AST geliyor.
ATS değil AST'dir.
AST, AST sadece geliyor İstanbul'da.
Her neyse. Adamın gene benim otobüs gibiydi. Façaydı adamın otobüsü. Kaç liraya gittim biliyor musun?
Kaç liraya?
110 lira, 100 liradan aşağı bilet yoktu, 60 liraya götürdü adam beni.
Oo, iyi ucuza gitmişsin.
Şeyin karşısına dikmişlerdi öyle adamı. Açlı'nın yaya girişine.
Evet evet bağırıyor değil mi böyle bağırıyor.
Bağırıyor. Evet. 60 liraya İstanbul, 60 liraya İstanbul diye bağırıyordu. Biz de gittik hemen bilet aldık, bindik otobüse gittik. 6 saat.
İşte onlar bilerek konuluyor.
Bak metro 7 saatte indi. Bak 7-7,5 saatte iniyordu. AST bizi 6 saatte indirdi İstanbul'a.
Biz de öyleydik. Şey Kamil Koç Kuşadası'na bu saatini hatırlamıyorum da İzmir'e 8 saatte gidiyordu. Biz 7,5 saatte falan gidiyorduk.
Ama adam nasıl biliyor musun? Adam takograf iptal, takografı durduruyor. Yani takografın bir hilesini bulmuştu o adam. Adam 100-120 gidiyordu ama otobanda. Basa basa.
O takografı şey yapıyorlar.
O adamlar mesela usta şoförler. Onlar gibi adam bulamazsın.
Ama o yakalanırsa otobüs bağlanıyor öyle yaparsan.
Kanka ama ondan daha iyi şoför bulamazsın.
İşte adam
O adamları.
bir git ama gençti biliyor musun? Ben de yanlarına oturdum bu tam bu orta yürüme yerine. Adamlarla sohbet ede de gittim.
Zaten genellikle muavinler oturacak yer bulamaz. O merdivene oturur ortada.
Fark ettiysen şey kaptanın arkasında küçük bir minder vardır oturmak için.
Orada
Muavin işi bittiğinde minderi çeker oraya oturur. Ve o tam basamak çıktığın yerde internet var.
şimdi şey
Biliyorsun değil mi?
evet ve şeydi
O internete bağlandığında telefonun daha fazla yavaşlıyor. O kadar kötü bir internet.
evet. Ben oyun indirdiydim la o zaman.
Kaç saatte indirdin?
Bir gidene kadar indiydi. O Ankara'da başlattıydım indirmeyi.
<laughs> Çünkü bilerek pişliğine yavaş internet koyuyorlar.
Demek ki oyun indireceğimiz zaman Kars'a gideceğiz otobüste.
Tabii.
Ama abi yani
Güzel interneti var ya. Metro gibi böyle yavaş yavaş internet koymuyor abi.
Yok abi bazı bazı firmalar çok güzel internet koyuyor abi. Çok güzel çekiyor internetleri.
Ama ben Clash şöyle bir dakikada indirmiştim.
biz valla şey otobüsün dışında internet var yazıyorduk. İnternet bir gram çekmiyordu.
Hangi firmanın interneti güzel?
Sadece var işte.
Turgut Reis abi. Bir de Astor.
Kamil Koç'unki iyi ya.
Yani Koç'un iyi değil yani. Bazı araçları yani. Yolu kasaları.
Onun yeni kasalarındaki iyi.
Ya genellikle şey olanlar. Ya genellikle şey olan otobüsün kasası senin olur da kiralıyorsun ya. O adamlar güzel internet koyuyor. Ama firma arabası size kötü internet oluyor.
Aynen çünkü adam yani kendi kendi de kullanıyor o interneti. Mesela bizim arabada iki tane internet vardı.
Haydi metro, haydi metro.
Bir tanesi acayip iyi çekiyordu. Bir tanesi dandik çekiyordu.
Uydudan çekiyor direkt işte interneti.
Bir şey ya şey kulaklık çok kulaklık çalıyorlardı. Biz ne yaptık biliyor musun? Hepsini hoparlöre bağladık. Hepsi hoparlörle.
Turgut Reis'e bak emniyet şeridinden gidiyor.
Ne yapayım? Sol şeridi kapatmış.
Can abi 40 kulaklıkla gidiyorduk. Dönüşte 10 tane falan kulaklık kalıyordu.
Senin kullanacağın arabayı ben var ya.
<laughs>
Ben hiçbir yere çarpmadan gidiyorum. Bana söyleme hiç.
Ya yağmur başladı.
Aa yağmur başladı.
Ne yağmur abi? Bize kar lazım.
Kar mı lazım?
Evet.
500 kilometremiz kalmış ya la.
Tabii abi.
Bir tane daha mola yapın.
Olay
İleride bu taraf yaparız ya.
ya Bolu tarafında yaparız ya.
Bolu'nun çıkışı inşallah kapalı değildir.
İnşallah.
Can abi yayın açsana. Senin yayından izleyelim.
Dur bekle.
Bülent abinin muavini değilim.
Ben de bir tane mavi tutayım o zaman kendime.
Bu arada şöyle söyleyeyim. Eğer çok iyi bir firmadaysan hep dandik şeylerden, mazotçulardan mazotla anlaşırdın çünkü daha ucuza verirlerdi.
Açtım yayın.
Alakası yok kanka.
Çok alakası var bu arada.
Kanka biz böyle çok büyümeden önce yine Opet'ten alıyorduk, yine Opet'ten alıyorduk. Hiç değişmiyor.
Biz hiç Opet'ten almıyorduk, hiç Shell'den almıyorduk. Şey var ya, adını unuttum.
Evet.
Ya IT'mizden alıyorduk ya da dandik böyle uçuk muçuk yani ilk defa duydun firmalardan alıyorduk.
Şey mesela metro muydu? Kamil Koç mu hep Opet'ten alıyor. Opet'te üyeliği vardı.
Kamil Koç.
Abi mesela bir tane dinamatesiyle anlaşman lazım. Yoksa o dinamatesiyle duramıyorsun.
Yok alakası yok. Biz her şeyde duruyoruz kanka.
Şey
Var oğlum, bir şey bilmiyorsun sen.
Oğlum biliyorum ben de içindeydim. Biraz.
bazısı anlaşıyor bazısı anlaşmıyor lan.
Anlaşması lazım.
Şey Kamil Koç'la gidiyordum mesela ben. Kamil Koç'la bir yere gittiğim zaman adam Opet'e yanaşıyordu. Kart vardı. Kartı okutuyordu direkt depoyu fulluyorlardı.
Evet zaten kartla şey yapıyor.
Tamam onu zaten şirket veriyor abi.
O zaten giderler hep gözüküyor onun.
O mesela muhasebeye bağlı bir kart abi. Şey değil. Şahsi kart.
Mesela bir bakıyorsun başka yerden harcama yapıldıysa direkt kart bloke ediliyor. Ve o şoföre de aldığı şeyi alıyor.
La Karslı ileride bir dinlenme tesisi bulursan söyle de girelim.
Tamam ilerleyeyim ben de.
Amasya'ya geldik zaten neredeyse. Gerede tarafına da verebiliriz de. Gerede çok yakın olur. Cezayir'deydik.
Yağmur da ne yağıyor ya?
Valla
Yağmurda da farları hiç göstermiyor.
Karanlık yolda gidiyormuş gibi şu an gözüküyor bende.
O nasıl gidiş öyle ya?
Can abi şey duralım da sonra ikram verelim şunlara.
Evet.
sen ikramı ver bence ya. Biz Gerede yolunda veririz diye tahmin ediyorum ben.
Öyle mi?
He.
Sayın yolcularımız ikram saatimiz gelmiştir. Lütfen önünüzdeki masaları açınız.
Tam muavin.
Vay masa koymuş adam.
Bir şey değil mi? Tam bir muavin ya.
Tam bir mavi.
Az yapmadık abi böyle işte.
Mesela bir tane teyze demişti. Şey ben yere bardak mı ne düşürdüm, çay düşürmüştüm. Dedik senin patrona söyleyeceğim dedi. Söyle lan dedim. Bir arıyor benim babamın telefonu çalıyor. <laughs>
O
Bana öyle atarlanıyorlar ya. Ben de diyorum ben patronun oğluyum diyorum, bir şey de yapamıyor.
yağmur
Öyle şey gibi kalıyor.
yağmur öyle bir yağıyor ki neredeyse silecek yetişmeyecek.
Evet.
Burada başka otobüsler mi kullanalım abi? Bir dakika.
Allah başka yok. Başka vermiyoruz.
Allah Allah.
Bir tane yediysen bir tane. Toruna falan götüremez. Git söyle patron.
Olsun. Fazladan ver biraz, ikram ver. Yolcu tekrar gelir.
Ama
Abi ikramlar sayılı sayılı sayılı.
yavaş gel. Ama senin girişinde trafik var, yavaş gel.
Ben o yüzden yandan kaçtım abi.
Böyle şöyle söyleyeyim. Kaptanlar yani bir seferde yarım paket sigarayı bitiriyordu.
Bitirin oğlum.
Normal oğlum.
Adam her 10 dakikada bir sigara yakıyordu zaten.
E ne olacak kanka? Şimdi şöyle
Zaten şeylerin şoförlerin genellikle ciğerleri bitik oluyor.
oğlum ne olacak çünkü oturuyor adam boyuna sigara içiyor oturduğu yerde. Yürüyüş yapmak yok, bir şey yok.
İş. Arada spora çıkarmak lazım onları.
Abi Amasya'nın zarı var ya, çok güzel yapmışlar.
Fark ettiyseniz, fark ettiysen zaten genellikle otobüs şoförleri hep kilolu olur.
Gerçekten zar yapmışlar yani. Göbekli olur. Bir ucu göbeği olur.
Yalnız bizim hiçbirisi göbekli değildi. <laughs>
Bizdekilerin hepsi göbekli. Hepsi kaz yemişler.
Yahya cidden sizin mi Turgut Reis?
Vallahi oğlum. Yalan mı söylüyorsun?
Şu an sizin mi şu an?
Şu an bizim turizm işletiyor hatta.
Tamam o zaman beni bir beleş bir yere gönderirsin.
İnşallah kardeşim.
Yağmur dün
Ya bu da hep beleş istiyor be. Her şeyi beleş yapacak.
Her şey beleş tabii abi. Allah'ın Ankaralısı abi.
Ankaralılar Ankaralılar hep beleş istiyor.
Ankaralı mı?
Tabii abi Ankara'da oturanlar.
Karslar da hep
E
Ee,
He.
neyse söylemeyeyim.
e,
e
Karslar ne istiyor?
Karslar da hep güç olan tarafa geçiyorlar.
Hadi lan oradan.
Abi mesela bir tane aşiret çocuğuna saldırmayacaksın.
Her an Digorlu çıkabilir.
Saldırdığından o ya ertesi gün 10 kişiyle gelir. Çünkü tek başına seni dövemez.
Can abi sol tarafına bak bakalım. Otogar taksi var mı?
Aa.
Bir şey gönderek mi? Evine.
Ya boş ver ya.
Otogar taksi bu arada normal taksiden iki kat daha pahalı.
Evet. Mesela 5 liraya açıyorsa kanka o adam 7 liraya açıyor.
Yok, taksilerde şu an 8 lira veya 6 liraya açılıyor diye biliyorum.
Yok lan açla. 6 lira lan açılış. İndibinde 15.
<laughs> İndi binde 15.
Ciddiyim lan.
Öyle oğlum.
İndi binde 15 mi?
Evet. Yakın mesafe olmuş kanka.
Yok.
Uzak mesafede ne yazar?
Zaten şey 6 15'i geçmedikten sonra sen yine 15 lira veriyorsun.
Evet. Ben o yüzden 15 lira çekiyorum kanka.
Evet işte onu demek. Ben o yüzden biz o yüzden bindiğimiz zaman hep 15 liralık gezip iniyorduk.
<laughs>
15 liralık mı?
Evet. Ben onun yerine hiç bilmiyordum. İki tane minibüse biniyordum. Aynı gidiyorum. 5 lira.
Ben vallahi yürüyerek gidiyorum.
Oğlum yoldan çok keyif aldım lan.
Bu yollar güzel abi.
Bak kaç işte önümden.
Ankara eksi 7 dereceymiş.
Evet.
İstanbul eksi 2 derece.
Bizim eksi 2.
Abi size daha soğuk değil oralar. Bir laf vardı, Ankara ayazı ruhumu kesiyor diye.
Çünkü burada deniz var oğlum. Oğlum burada çünkü deniz var. Bizim burada deniz yok.
Bizim burada deniz olsa.
Sülü.
Bak bizim burada deniz de olsa gene kuru ayaz çekeriz.
Aynen, Ankara ayazı ruhumu kesiyor.